Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere uzun zamandır niye video çekemediğimin sebebini anlatacağım. Arkadaşlar ben uzun zamandır video çekemiyorum çünkü o kadar fazla yoğundum ki size anlatamam. Herkes yoğun olabiliyor ama benim yoğunluğum daha farklıydı. Yani dışarıda herkesin işi olabilir, benim biraz daha farklı diyebilirim. Arkadaşlar evde, okulda, dışarıda, her yerde iş olabiliyor. Yani bir de ben arada bir tabii dinlenme şeyim olduğu için de yani dinlenme şeyimi de çekmek istiyordum. Daha doğrusu aklımda bir sürü plan vardı. İşte cezalı oyun challenge, kafa ve suya sokma oyunu gibi, Uno, oyun, kutudan ne çıkacak oyunları gibi şeyler hazırlamayı düşünüyordum. Ama dediğim gibi yoğunluktan bütün planlarım gitti. Şu anda tatildeyim. İki yere daha gideceğim tatil için. Birincisi burada da yüzeceğim. Diğer tatillerde de yüzeceğim. Arada bir video paylaşacağım size. Kanalım inşallah abone sayım aynıdır. Yani değişmemiştir. Çünkü ben o sayıya ulaşabilmek için yani en azından yani benim 18-19 yani abone. Yani iyi bir şey yani, yoksa aboneliğimi kaybedersem daha çok az aboneliğe düşerim. O yüzden dediğim gibi bir yere daha gideceğim. Orada bir sürü video çekeceğim. Burada da çekeceğim. Yani bir sürü video çekeceğim arkadaşlar. İşte ama burada tatilde olduğum için arkadaşlar yani cezalı oyun, yani kutuda ne var oyunları, suya kapalı suya sokma oyunlarını bazılarını yapabilirim. Çünkü bazı oyunlarımı gerçekten getirmedim. Burada bir tane oyun aldım. Ben neyim diye böyle kafana şeye takıyorsun. Ondan sonra kart koyuyorsun. İşte anlatıyor mesela. Onu bilenler vardır. O oyun yani çok güzel bir oyun. Bunu buradan aldım. Bende yoktu. Ben aldım buradan. Fazla oyun getirmedim buraya. Ama kafalı suya sokma oyunu, kutuda ne var? Herkes yapabilir kutuda ne var. Mesela kutu alacaksın. Bir tane kağıtlara. İşte cezalı kutuda ne var gibi bir şeyler çekeceğim. Yani böyle bitmez. Tabii ki. Dediğim gibi arkadaşlar 3 2 yere daha gideceğim. Orada da video çekeceğim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.